İz, izleyeceğiz arkadaşlar şimdi. İlk önce şöyle Demir T V için kameramızı hazırlayalım. Bekleyin. Demir T V başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Çok sıkıcı. Hiçbir şey anlamadım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ders edeceğiz ve kın
Biraz ders ders açayım yani kendime.
hepiniz Aydın Demir.
Geç.
Ders uygulamamızı matematik demek.
Ee, geç. Ders uygulaması matematik ne demek?
Kolunuzu kırıcısınız, boyumuza tutturursunuz.
Hmm, bunun markası neymiş acaba? İnternetten araştırayım. Google'ya gireyim. Hemen. Google asistanı biliyordur.
Ben kabul.
Asistanım bu benim. Evet.
Bugün
Asistan. Ben, ben e, biraz ders çalışmak istiyorum ya.
hmm, o zaman ders için bir kitap gerek.
Hmm, tamam. Hemen bekleyin. Evet, burada kitap var. Google Asistan, bu kitaplar olur mu?
Hmm, öyle.
Bilmiyorum, olur mu? Olmuş. Şimdi biraz hikaye okuyalım. Of, ve en sonunda bunları da bitirdim. Hepsini okudum. İlk önce bunlardan başladım. Sonra bu. Ve sonra bu. Google Asistan. Akşam oldu. Hepsini bitirdim yani.
Bakayım.
Bakıyorum.
Şunu bir bakayım. Elim kırmızı.
Google Asistan, senden çıkıyorum. Görüşürüz. Tabii ki de çıkalım.
İyi. Bugün dersi.
Aa, koronavirüs haberleri değil mi ya? Koronavirüs haberlerini açacağım ben.
Bugün sizlerle koronavirüs haberleri söyleyeceğim. Koronavirüs bir tane adam ölmüştü. Teyzem ölmüş.
Neyse, akşam oldu, artık kapatayım.
Cicim.
Bugün çok fazla televizyon ve kitap okudum. Artık uyu, uyku vakti. Görüşmek üzere.